Bahçede bülbül öter yarim gurbete gider çok bekledim yolunu ne mektup var ne haber Bahçede bülbül öter yarim gurbete gider çok bekledim yolunu ne mektup var ne haber ne Oldu Leyla'sından ayrıldı, böyle derbeder oldu. Ne oldu gönüle, oldu sarardı gazel. Oldu Leyla'sından ayrıldı, böyle derbeder oldu. Garip kaldım bu yerde ararım yarim, nerede yarimden ayrıldı. Türlü derde, galip kaldım bu yerde ararım yarim. nerede yarimden ayrıla? Düştüm bu türlü derde.